Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Önemli bir zirveyi kırdık. Burada hareketlerimize devam edecek miyiz? Yoksa artık bir geri çekilme gelecek mi, gelmeyecek mi? Önümüzdeki hafta yine güzel bir performans sergileyebilir miyiz? Bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Önemli kırılım noktalarından, önemli anahtar noktalardan bahsetmeye çalışacağım. Önemli bir video olacağını düşünüyorum diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, Bitcoin tarafında güzel bir direnci kırdık ve önümüzde engel görünmüyor gibi duruyor. Yani biz bu gibi durumlarda artık sola bakarak direnç belirleyemiyoruz. Çünkü en yüksek seviyesini devam ettiriyoruz. Genel olarak uzun zamanlı hedefine baktığımız zaman bizim burada belirlediğimiz hedefimizin çanağın direkt olarak derinliği kadar bir artış olduğunu söylemiştik. Ve bu da arkadaşlar bizleri 94-95 bin dolarlara götürebilecek potansiyele sahip olduğundan bahsetmiştik. Peki bu direkt olarak buraya mı gidecek? Yani hiç ara düzeltme olmayacak mı? Ara seviyeler olmayacak mı? Şimdi biraz da buna değinmek istiyorum. Bunun için de arkadaşlar bizim kullandığımız bir araç var. Fibonacci Retracement aracı. Buradaki son dipten tepeye doğru gelen hareketin düzeltmesini alıyoruz ve sonrasında bunu bırakıyoruz arkadaşlar. Bizlere güzel bir çizim veriyor. Bu çizimi hemen size göstermek istiyorum. Bu çizimde bakın ne olmuş. Tam olarak Bitcoin 70-72.829'u denemiş, red yemiş, aşağıda iğne atmış. Bakın burada kaybetmiş, retest yapmış, geri dönmüş. Bir daha denemiş, kazanmış, üst banda gitmiş, kazanmış, üst banda gitmiş. Üst bandı bakın kaç kez denemişiz ve burada 3 kez denemişiz. Dün kazanmışız. Dün kazandıktan sonra retest vermişiz. Hareket yapmaya çalışıyoruz. Ve bizim buradaki bir sonraki hedefimiz burayı koruduğumuz sürece, yani 76.600 altında gün kapatmadığımız sürece hedefimizin 81.000 dolar olduğunu söylemek istiyorum. Ve bu ara seviyelere geldiğimiz zaman yine oyalanabiliriz arkadaşlar. Yani yine buraya geldiğimiz zaman buna benzer bakın ne olmuş? Geri çekilmeler meydana gelmiş, iğne atıp bir geri dönme olmuş. Yine bu lokasyonda da aynı şeyleri yaşayabiliriz. 81.400 dolar olduğunu görüyoruz. Akabinde 86.000, sonrasında 94-95 binli seviyeleri bizlere söylüyor. Yani ara seviyeleri de bu şekilde takip edebiliriz. Dediğim gibi çok güzel çalışan bir araçtır. Bakın noktasal iğnelemeleri görebilirsiniz. Akabinde geri dönüşleri vesaire net bir şekilde bizlere gösteriyor. Bu yüzden bu seviyeleri de bu şekilde not alabilirsiniz. Dediğim gibi ilk hedefimiz 76.600'ü kaybetmediğimiz sürece 81.000 dolar olarak görünüyor. Akabinde 86.000, sonrasında ise 95.000 dolarlar olarak görünüyor. Yani ne bekleyeceğiz artık? Örneğin buraya geldik arkadaşlar. Bir red yedik, geri döndük. Bu defa buranın kırılımını bekleyip yukarıya hedefleyeceğiz. Sonra ne yapacağız? Buranın kırılımını bekleyip yukarıya hedefleyeceğiz şeklinde 2618'e kadar, yani 94-95 bin dolarlara kadar götüren Net bir hedeflenme olduğunu da söylemek istiyorum. Peki bir diğer grafiğimize gelmek istiyorum arkadaşlar. Bir diğer grafiğimiz bize şunu söyleyecek. Haftaya bu hareketler devam edecek mi? Hatta biz bu yükselişi önümüzdeki haftalara yayabilecek miyiz gibi önemli bir sorunun cevabını verecek. Bu da şu olacaktır. Biz arkadaşlar gittik, şu anda 77.400 dolarlarda devam ediyoruz. Ve haftalık kapanışı 76.750 üzerinde yaparsak, çünkü daha 20 saat var. Yani bu gece pazartesi 3'te gelecek bir kapanış var. Pazartesi sabah 3'te 76.750 üstünde kapatırsak onun akabinde üst bantları hedefleyebilecek. Fakat bunu yapamazsak ne olacak arkadaşlar? Bakın burada iğne olarak kalmış geri dönmüş. İğne olarak kalmış geri dönmüş. Alt bantlara dahi gidebilmişiz. Bu yüzden bizim isteğimiz şu anda şu 76.750 üstünde mum kapatmak ve burada artık yükselişleri önümüzdeki haftalara taşıyaraktan yine bir 94-95 bin dolarla hedefler olduğunda söylemek istiyorum. Bunun da sebebi şu, neden burada 94-95 diyorum? Çünkü buraya ne zaman geleceğini kestiremiyoruz. Bakın burada mesela Ocak ayında gelirse 94 bin dolarları, Şubat ayına gelirse ise 95 bin dolarları gösterecektir. Bu şekilde kademe kademe takip edeceğiz. Dediğim gibi 76.750'yi koruyor olmamız bizim için çok güzel olacaktır arkadaşlar. Akabinde daha güzel hareketleri getirebilir. Burada da mesela yine orta bantların kazanılması güzel bir hareketle üst banda gitmemize sebep olmuştu. Orta banttan red yemiştik, kazandık. Kazanmamızla birlikte üst bandı denememize sebep olmuştu. Şu an kazanmış gibi görünüyoruz. Haftalık kapanışa bunu yansıtırsak da hedefimiz üst band olacaktır. Fakat dediğim gibi burada hedefler sıralı bir şekilde ilerleyecektir. 76.600 bakın burada da görüyorsunuz. Burada ise 76.750. Biz ne yapacağız? Burayı koruyacağız. 81.000, akabinde 86.000, sonrasında 95.000 dolarlarını konuşmaya çalışacağız. Yine burada arkadaşlar haftalık bantta baktığımız zaman bize önemli bir seviye olan kırmızı banttan destek alındığında ne olduğunu gösteriyor. Mora doğru gidiyoruz. Moru deniyoruz, geri dönüyoruz kırmızıya doğru. Akabinde yine moru denemeye doğru gidersek bunun geldiği seviye şu anda arkadaşlar 81.000 dolarları söylüyor. Yani aslında birçok seviye bize 81'leri işaret ediyor ilk aşamada. Bu yüzden bakalım bu gecenin kapanışı bizim için çok önemli olacaktır. Burayı koruduğumuz sürece aslında dışarıda kalan kişilerin de artık oyuna dahil olması gerekebilir. Mesela şöyle bir durum da olabilir. Çoğu kişi arkadaşlar farklı kişileri takip ettiği için onlar satış yaptı ve bir türlü oyuna dahil olamadılar. Onlar ne yapabilirler? Onlar şunu yapabilir. Örneğin burada arkadaşlar işleme girdiler. Artık şunu söyleyebilirler. Ben Bu kanalın altında kapanış gelmediği sürece 73.400 altında haftalık kapatmadığı sürece, bu da çok yüksek bir düşüş değil zaten. %4'lük %5'lik bir düşüşü kapsıyor. Ben bunu görmediğim sürece hedefim 95.000'dir. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Ben burada %22 kazanabilirken %4 kaybedeceğim. 1'e 5'lik bir oran var burada. Yani RR oranı dediğimiz oran bizim yönümüzde. Ona göre de işlem alınabilir. Dediğim gibi biz hala uzun zamandır zaten bu yükselişi beklediğimizi, kırılım geldikten sonra yine yükselişlerin olabileceğinden bahsetmiştik. Ne kırılımı gelirse burada RSI kırılımından bahsetmiştik. RSI kırılırsa arkadaşlar yolumuz uzun demiştim. Ve tam olarak burada 57.000 seviyelerinde kırdık. Şu anda 77.000'deyiz. Ve bunu tekrar söylemek istiyorum. Bu yükseliş yeterli mi? RSI kırılımlarına nazaran hala yeterli değil. Yani ne anlatmak istiyorum? Burada arkadaşlar bakın basit bir RSI kırılımı bizleri alıyor götürüyor. Yaklaşık olarak %90'lık bir artış yaptırıyor. Şurada zaten çok daha mükemmel bir artış. Burada bakın yine güzel bir RSI kırılımı var. RSI kırılımdan itibaren %141'lik bir artış var. Şurada bakın yine RSI kırılımı meydana geliyor. Kırılımdan itibaren şu anda %32'lik bir artış var. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Biz bu hareketi %60-70'lere taşırsak arkadaşlar zaten 94-95 binleri göreceğiz. Burada eskisi gibi 90'lı seviyeleri taşırsak 100 bin dolarların üstünü görebileceğimizi söyleyen güzel bir hareket yapısı oluşturduk. Bu yüzden aslında genel olarak pozitif olmamız gerektiğini de düşünüyorum hala. Onun akabinde USDT dominansına baktığımız zaman önümüze engel olabilecek bir diğer aşamada burası maalesef. Bunun da sebebi şuydu: 1, 2, 3, 4, 5, 6 numaralara baktığımız zaman hep Bitcoin'deki tepeleri gösterirken bunun destek noktaları olduğunu görüyoruz. Ve yine bu destek noktasına geldi. Acaba yine bize bir tepe mi yaptıracak, buradan bir geri dönüş mü yaşatacak? Bunun cevabı basit. Biz gideceğiz arkadaşlar, şu 4.35'i kırmamız gerekiyor. Yani dominans bu 7 yıllık süren desteğini kırdığı anda Bitcoin'de çok daha sert hareketler göreceğiz. Bunun da geldiği seviye 4.35'ler olarak görünüyor. Bunun altına bir kapanış, haftalık kapanış bizleri çok daha güzel hareket ettirecektir. Çok daha rahat hareket etmemizi sağlayacaktır. Sonrasında Bitcoin dominansına baktığımız zaman altcoin'leri ilgilendiren önemli bir grafikti. Bunu sizlere bu lokasyona gelmeden tam olarak 60-61'li bantlardan geri dönüş yaşayabileceğimizi anlatmıştım. Bunun da sebeplerine değinmiştim arkadaşlar. Daha önceden de bu destek görevi üstleniyordu. Geri döndük 60-61'lerden şu anda red yediğini gözlemliyoruz. Yine aylık grafikte baktığımız zaman aylıkta mor banda yaklaştığını ve mor banttan geri döndüğünü gözlemliyoruz.
Yani burada belki ne olabilir? Eğer ki Bitcoin biraz daha sert hareket yaparsa bir 61 denemesi gelebilir. Fakat bu denemeden sonra yine ben BTC dominansının aşağı doğru sert hareketleri olacağını ve bunun da altcoin'lere yarayacağını söylemek istiyorum. Sonrasında KCEX borsası yeni bir borsa arkadaşlar ve kayıt olanlara 120 dolara kadar bonus veriyor ve bu bonusları nakite çevirebiliyorsunuz. Şu anda spot'tan, vadeliden sıfır komisyon alıyor. Bu da gayet güzel. Dediğim gibi burada basit bir şekilde ödülleri kazanabiliyorsunuz. Hesap açıyorsunuz 30 dolar, hesap bilgilerinizi tamamlıyorsunuz 20 dolar, 10 dolar şeklinde sizlere kolayca yatırıyor ve bunlarla işlem alarak nakite çevirebiliyorsunuz. Yorum açıklama kısmında indirimli link bulunuyor. Oradan KCEX borsasına kayıt olup sizler de bu avantajlardan faydalanabilirsiniz. Sonrasında burada arkadaşlar Funding Rate tarafında birazdan yine bakacağız likidasyonlara etkisi ne olmuş. Likidasyonlarda shortlar daha fazla içeriye alınmaya başlanmış. Yani aslında market uzun süredir longları temizliyordu. Şu anda ise shortları temizleme yolunda ilerliyor. 188 milyon dolar short temizlenmiş. Bunun yanında sadece 90 milyon dolar long temizlendiğini görüyoruz. Bugün ise yine 44'e 14 şeklinde shortları daha fazla içeriye almaya çalışan bir market maker'ın söz konusu olduğunu söylemek istiyorum. Sonrasında burada yukarıya baktığımız zaman likidasyonların yine 78-79'larda biriktiğini söyleyebiliriz. Yani burada aslında bir geri dönüş arayan bir tayfanın olduğunda net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Fakat burada geri dönüş aramak her zaman için riskli olacaktır. Çünkü yeni bir all time high seviyesine doğru gidiyoruz ve en ufak bir küçük zaman diliminde bozulma yok. Yani küçük zaman dilimi bozulmadan burada büyük işlemler açan çok insan var ve bakalım bunlar da temizlendikçe bize yakıt olmaya devam ediyorlar. Sonrasında bir diğer güzel grafik de burası. Funding rate pozitif fakat aşırılık yok. Bakın burası çok önemli. Bitcoin yeni bir dalga yapısı oluşturmuş. Bitcoin yeni bir zirve yapmış. Fakat funding rate tarafında insanlar o kadar iştahlı değiller. Yani bu da bizim önümüze bir engel oluşturmuyor. Biz yukarıya gidiyoruz ve fiyatı rahat rahat taşıyarak gidiyoruz. Örneğin burada ne olmuştu? Çok sert hareketler geldikten sonra funding rate şişmeye başlamıştı. İnsanlar çok daha fazlasını isteyerekten işlem almaya başlamıştı ve sonra biz düzeltme evresine girmiştik. Burada henüz bunu görmüyoruz. Bu da bize şunu söylüyor. Hala yolumuz olabilir. Hala güzel hareketler yapabiliriz. Bahsettiğim gibi kademe kademe haftalık kapanışları takip edebiliriz. Fear and Greed Index'te ise şu anda 75 seviyesinde ve açgözlülükte devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.